Hangi olay sonucunda Hubble Uzay Teleskobu uzaya fırlatıldı? Hubble Uzay Teleskobu'nun fırlatılması. Hubble Uzay Teleskobu, 24 Nisan 1990'da Amerika Birleşik Devletleri tarafından dünya yörüngesine fırlatılan bir uzay teleskobudur. Hubble, adını Amerikalı astronom Edwin Hubble'dan almıştır. Hubble Uzay Teleskobu'nun fırlatılması, astronomi tarihinde önemli bir dönüm noktasıydı. Hubble, dünya atmosferinin dışından gözlem yaparak, daha önce hiç görülmemiş ayrıntılarla uzayı inceleyebildi. Hubble Uzay Teleskobu, birçok önemli keşfe imza attı. Bu keşiflerden bazıları şunlardır. Samanyolu galaksimizin merkezinde süper kütleli bir kara deliğin varlığını kanıtladı. Galaksilerin genişlediğini ve evrenin büyüdüğünü gösterdi. Yıldızların ve gezegenlerin oluşumunu gözlemledi. Kara deliklerin ve süpernovaların görüntülerini aldı. Hubble Uzay Teleskobu, 30 yılı aşkın bir süredir hizmet vermektedir. Bu süre zarfında, insanlığın uzayı anlama konusundaki bilgilerimizi önemli ölçüde geliştirmiştir. Sonuç olarak, Hubble Uzay Teleskobu'nun fırlatılması, astronomi tarihinde bir dönüm noktasıydı. Bu teleskop, insanlığın uzayı anlama konusundaki bilgilerimizi önemli ölçüde geliştirdi.